Bugün merkeze gidiyorum. Evden çıktım. Dün merkezde çekim yaparken mikrofonu unutmuşum. Onu almaya gideceğim. Hem de bir şeye bakalım. Metro ile gideceğim. Bugün cumartesi çok trafik vardır diye gördüğündüğü gibi acayip bir gösteremedim. Heh, şöyle. Acayip bir trafik var. Atina'da 3 tane metro hattı var. Ezilmeden geçeyim. Bunlardan bir tanesi kırmızı hat ki benim şu anda bineceğim hat. Diğeri mavi ve yeşil. Kırmızı hat Eliniko durağından Antropoli yerine doğru gider. Antropoli durağına doğru gider. Ondan sonra yeşil hatta Pire'den Kifisia kuzey tarafına doğru gider. Ayrıca bir tane daha mavi hat ki o eğer yurt dışından geliyorsanız en çok bildiğiniz havaalanından Pire'ye kadar bir hat var. O da en çok yaygın hatlardan bir tanesi. Şimdi Alimos metro durağına doğru ilerliyorum. Şu an bulunduğum yer Argyropoli bölgesi. Argyropoli bölgesi güney bölgelerindendir. Güney bölgeleri nelerdir? Hagios Dimitrios, Kallithea, güney sayılıyor, Palio Faliro, Alimos, o meşhur Riviera, güney bölgesi. Bu arada şu sokakta bir tane proje var. Benim evimin dibinde, tam şu arkada. Şöyle şuradan göstereyim. Bunlar güney bölgeleri. Kuzey bölgeleri en çok bilinen Marousi, Kifisia gibi bölgeler. Ondan sonra Doğu Marco Polo, Nea Makri tadında işte havaalanı, Koropi filan. Ondan sonra merkezi zaten Syntagma, Monastiraki, Neos Kosmos gibi. Bir de ne kaldı? Batı. Batı'da Peristeri en bilinen Antropoli bölgesi. Bir de Pire var. Pire de ayrı bir şehir Yunanistan'da. Atina başka bir şehir. Pire başka bir şehir. Metro istasyonuna geldim bu arada. Bakalım metroya binelim. Burada iki türlü şey yapabilirsiniz. Bilet alabilirsiniz buradan. Ya da normal aylık kartı, yani normal kartınız varsa oraya yükleyebilirsiniz metroya binerken. Bir tane bilet 1.80. 5 tane bilerseniz 5.70. Ondan sonra aylık olursa 27 euro. Var. Burada bankamatik gibi şeyler var. Bunlara para yükleyip bilet alabiliyorsunuz tam arkamdaki.
Aynen dediğim gibi acayip bir kalabalık var. Muhtemelen trafik de öyleydi. Metronun içi de çok kalabalıktı. Mecburen Syntagma'da indim. Buradan yürüyeceğim Ermou Caddesi'ne doğru. Meşhur Syntagma Meydanı'na çıkıyorum. Syntagma Meydanı ne zaman bir olay olsa işte protesto vesaire ne gibi aklınıza gelebilecek her türlü şey burada oluyor. Yılbaşları, işte yılbaşında, buranın Noel'inde buraya kocaman arkamda gördüğünüz şelale şimdi çalışmıyor. Ama orada böyle kocaman bir yılbaşı ağacı oluyor. Gerçekten yani yılbaşında burada olmanızı tavsiye ederim. Çok güzel müzikler vesaireler çok güzel geçiyor. Buradaki ambiyans çok güzel oluyor daha doğrusu. Ben burada Ermou Caddesi'ni çok acayip seviyorum. Bu Ermou trafiksiz olan yeri şu anda. Buradan ta aşağıya Monastiraki'ye kadar iner. Monastiraki'den de devam eder Ermou. Çünkü benim gideceğim yer orada. İşte İstanbul'daki İstiklal Caddesi, ne bileyim İzmir'deki Kıbrıs Şehitleri Caddesi gibi bir yer. Benim acayip hoşuma gidiyor. Burada da tulum çalıyor bir adam. Burada envai çeşit sokak müzisyeni. Tabii bugün cumartesi. Laterna. Bu arada laternacı var. Onlar da çok güzel eski. Şu anda çalmıyor maalesef. Şöyle arkamda şu laterna. Top çeviriyor çocuk. Top kafasında top. Enteresan.
Bu caddede hem pahalı hem normal hem ucuz kıyafet, elektronik, kitap vesaire birçok şeyi bulabilirsiniz. Kolonaki tarafında daha burada yukarıda. Orada işte çok daha lüks mağazaların şubeleri var tabii. Şu anda Monastiraki'ye doğru ilerliyorum ben. Monastiraki tam turistik bir bölge. Plaka sol tarafım, şurası sol taraf plaka tarafı. Monastiraki meydanındayım. Artık çok yaklaştım. Arkamdaki metro durağından tekrar muhtemelen yürüyemeyeceğim. Biraz yokuş yukarı. Geri döneceğim. Monastiraki'den Syntagma'ya, oradan tekrar Argyropoli'ye yani Alimos metro durağına geri döneceğim. Bu arada metroda, orada, burada, Yunanistan'dayken sokakta Türkçe konuşurken dikkat edin. Türkçe konuşan olabilir. Hatta bazı Yunanlar Türkçe'de konuşuyorlar, Rumlar falan. Dikkat edin, metroda öyle bir şey oldu.